Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi işte putlarla korkutuyorlarmış Mekke müşrikleri. Bak sen bunlara karşı aleyhte konuşuyorsun. Bunların ilah olmadığını söylüyorsun. Bak bizim putlar seni çarpar. Bir gün başına bir bela gelir diye korkutuyorlarmış. Cenab-ı Hak da tüm insanlığa, kıyamete kadar gelecek insanlığa mesaj veriyor. Önce nebisine, sonra müminlere ve müşrik, o, o dönemin müşriklerine Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna kafi değil mi? Kafi olmaz mı Allah kuluna? Yeter ki sen ona dayan ve güven. Seni diyor onun dışındaki bir takım şeylerle korkutmaya çalışıyorlar. Tabii bu sadece putlar değil. İnsanları değişik şekillerde korkuturlar. Ne derler? Bak sen namaz kıldığını öğrendim. Ee, bak seni işten çıkarırım. Ne yaptı şimdi? Kendince Allah dışındaki bir şeyle bizi korkuttu. Biz burada dersek ki hasbiyallah ve ni'mel vekil, adamın yüzüne dememize gerek yok. Yüreğimizde deriz. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir. O ne güzel dayanaktır deriz. Sen bilirsin deriz. O senin bileceğin bir şey. Ee, rızkı sen vermiyorsun. Sadece sen sebep oluyorsun. İşte sen başörtüsünü çıkarmazsan, burada tesettür e, giysinle çalışmaya devam edersen biz seninle çalışamayız. Ve sen bilirsin. Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna kafi değil mi? Hasbunallah. Bir insan böylesi tehditlerde hasbiyallah ya da hasbunallah ve ni'mel vekil derse Allah ona o anki şartlarından çok daha yücesini, çok daha temizini, çok daha bereketlisini lütfeder. Çünkü Yüce Rabbimiz kendine güveneni yolda bırakmaz. Yani zat-ı uluhiyetine güveneni. Ama sen tamam sen çıkarsan çıkarabilirsin. E benim zaten on parmağımda on hüner var. Burada çalışmam, orada çalışırım. Bak bu da bir bakış açısı. Ama öyle değil de hakikaten e, rızkı veren Allah, bereket kapılarını açan O. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Biz bu kapıya değil, bu kapıya kul değiliz. Biz onun kapısına kuluz. İşte o duruşu mümin insan sergileyebilmesi lazım. Bu ayetler bu, bu mesajı veriyor. Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna kafi değil mi? Tutmuşlar seni onun dışındaki bir takım şeylerle korkutuyorlar diyor Peygambere aleyhissalatü vesselam. Ve yuhavvifûneke. Bak seni korkutuyorlar. Billezîne min dûni. Ya seni siyasetle korkutur. Bürokrasiyle korkutur. Ekonomik darboğazla korkutur. Ne bileyim şöyle korkutur, böyle korkutur. Onun dışında, hakkın dışında ne varsa, masiva diyelim. Masivayla korkutuyor seni.
Mümin adam, Allah'a güvenip dayanan adam, eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna kafi değil mi? Diyerek hasbunallah ve ni'mel vekil diyecek, yoluna devam edecek. Eğilmeden, bükülmeden, taviz vermeden.